Siz Yahudi'ye kurban olsun Yahudi'ye. Yahudi sizin aynı Yahudi. Siz Yahudi'ye kurban olsun Yahudi'ye. Durun. Bırak.
Yani biz DTK eş başkanlarını geri çevirmeyiz. Polis engelledi deyip geri gitmeyiz. Ve ne sizin ne bizim istemediğimiz bir sonuca neden olur. İnatlaşmak için söylemiyorum. Bakın düşünün, düşünün CHP'nin eş başkanları buraya gelsin. AKP'nin eş başkanları buraya gelsin ve siz böyle engelleyin dönün deyin. Olmaz.
Şöyle bir şey var. Biz şöyle diyeyim ben size. Lütfen bakın. Biz kaç yıldır buradayız.
Ve daha da geriliyor.
Görüşüyoruz. Çok görüşmelerimiz oldu.
Gittikçe geriliyor. Yolu açın. Biraz ilerleyip ileride basın açıklamamızı yapalım. Yolu açın.
Şurada yok. Şurada.
Yani anlamadım ki yani 50 metre ile 100 metre arasında ne fark var? Oradan oraya kadar bakın
Siz burada olmasaydı belki burada yapardı. Ama gelip
BDP'den
Peki Sayın şimdi siz şu panzeri çekmekle ne kaybediyorsunuz? Onu bana söyleyin.
Yani durmakla ne kazanıyor?
Tamam.